Allah'ın Hakim ismi kulda nasıl tecelli ediyor? Allah'ın Hakim ismi bir kulda tecelli ettiğinde Allah nasıl ki her şeyi yerli yerinde yaratmışsa, hakim olan insan da Allah'ın koyduğu yerde her şeyi görendir, anlayandır, onu yerinde koruyabilendir. Önce kendi yerini bilendir. Ben nerede durmalıyım? Allah'a göre ben neyim? Allah'a göre, Allah'ın emrine göre, muradına göre, hikmetine göre benim nasıl yaşamam lazım? Neyin peşinden koşmam lazım? Nasıl düşünmem lazım? Nasıl anlamam lazım? Nasıl yapmam lazım? Deyip Allah ile baktığında kendini olması gereken yere koymuştur. Ne demesi lazım yani? Eğer bir insanda hikmet yoksa, hikmetin karşılığı zulümdür. Kendisine zulmetmiştir. Allah onu nereye koymuşsa, orada durmuyorsa kendine zulmetmiştir. Başkalarını orada görmüyorsa, oraya koymuyorsa başkalarına zulmetmiştir. Herhangi bir şeyi yerine koymuyorsa, Allah'ın koyduğu yerde o durmuyorsa, onun yanında, onun gönlünde o eşyaya, o şeye zulmetmiştir. Mesela kendine hikmetle baktığında Allah onu nereye koymuş? Allah insan için yeryüzünde bir halife yaratacağım dedi. Kul, insan Allah'ın yeryüzündeki halifesiymiş. Önce kendisine Allah'ın halifesi, Allah'ı yeryüzünde temsil eden nazarıyla nazar etmesi lazım ki kendisine hikmetle bakmış olsun. Sadece kendine değil, bütün insanlara böyle bakması gerekiyor. Eğer insanlara böyle bakmıyorsa, insanlara zulmetti. Neyle zulmetti? Bakışıyla. Allah'ın ona verdiği kıymeti, değeri veremedi demektir. Allah'ın onu koyduğu yere onu koyamadı demektir. Onu yerinden etti demektir. Kerremnahu beni Adem. Biz Beni Adem'e, insanı mükerrem kıldık. Ona tekrar tekrar ikramda bulunduk. Allah insana ikramda bulunmuş. Neyi ikram etmiştir? Nefektu min ruhi. En büyük şerefi bahşetmiş. Kendine halife kılmış, evet, ruhundan, nurundan ona nefetmiş. İnsan çift yönlü bir varlıktır. Bir bedeni vardır, beden ruha binektir. Asıl insan neymiş? Allah'ın nefettiği ruhmuş. Yani Hazreti insanmış. Allah'ın nurundanmış. Onun için melekler ona secde etti. Allah melekleri nefettiği ruhtan dolayı secde ettirdi. Onun için ne buyuruyordu? Ben ona ruhumdan nefettiğim zaman hepiniz toptan ona secde edin dedi. İnsana secde edin dedi.
Bu secdeyi melekler her bir insan için tek tek yapmıştır yalnız. Allah öyle buyurdu. Bir tek Adem'e değil, Beni Adem'e dedi. İnsanı biz yarattık, onu biz tasvir ettik, suretlendirdik, suret verdik, şekil verdik, ruhumuzdan nefettik. Sonra meleklere Adem'e secde edin dedik. Her biri bir Adem dedi. Evet. İnsanı en güzel, en kıvamında yarattık dedi. En kamil olarak yarattık dedi. Ehseni tekvim üzere. En güzel kıvamda, en kamil kıvamda yarattık dedi. Yerde gökte ikisi arasında ne varsa hepsini insanın hizmetine verdik dedi. Her şeyin varlığı insandan dolayıdır. Allah varlığı insan için yaratmış. Allah öyle buyuruyor. Ve yerde gökte ikisi arasında ne varsa hepsini de insanın hizmetine vermiş. İnsan, Allah insanı nereye koyuyor? Koymuş, onu anlatıyoruz. Önce Allah onu nereye koymuşsa evet, orada durmalıdır. Eğer insan hikmetle bakarsa, Allah'ın üzerindeki muradını anlarsa, Allah'ın kendisine verdiği kıymeti, değeri, şerefi anlarsa, Allah'ın büyüklüğünü anlarsa, kendi şerefini anlarsa, dünya, varlık karşısında küçülür. Ama bunu anlamazsa, evet, dünya, varlık, madde, evet, pul, para, mevki, makam ne olur? Gözünde büyür, onun karşısında ezilir. Bu durumda hikmetle bakmamış, hikmet ehli olmamıştır. Allah'ın Hakim ismine iman etmemiş demektir bu. Eğer iman etseydi ne olurdu? İman etseydi Allah'ın Hakim ismini severdi. Dolayısıyla Allah'ın Hakim ismi onda tecelli ederdi. O da hikmet ehli olurdu. Onun için Allah ayet-i kerimede buyuruyordu. Allah kime hikmet vermişse pek çok hayır vermiş. Hayren kesira. Allah bir şeye çok dediyse ona göre hesap etmek lazım. Ama kime hikmet vermemişse o kendine zulmetmiştir. O hikmeti kabul edememiş demektir. Böyle biri insana bakarken, kendine bakarken evet, nasıl bakıyor? Bu Hazreti insandır. Allah bunu kendi nurundan yaratmış. Bunu kendine halife yapmış. Allah bunu seviyor. Bu Allah'ın dostluğuna layık biridir. Allah müminlerin velisidir buyurdu. Mümin Allah'ı her şeyden çok sevendir. Kim Allah'ı her şeyden çok seviyorsa o velidir. Allah'ın koyduğu ölçü budur. Yoksa veli öyle keramet sahibi olan değildir.
Ölçüyü Allah koyuyor. Kim Allah'ı her şeyden çok seviyor ve tercih etmişse o velidir. Allah ona velim diyor. Ona mümin diyor. Ama eğer Allah'ı her şeyden çok sevmiyorsa Allah ona ne velim diyor ne de mümin diyor. Ne buyuruyor ayet-i kerimede? Bir kısım insanlar Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelip biz iman etmeye geldik diyorlar. Resulullah Efendimiz onlara imani anlatıyor, İslam'ı anlatıyor, ihsanı anlatıyor. Onlar da diyorlar ki biz iman ettik. Allah ayetini indiriyor, buyuruyor ki biz iman ettik demeyin. Biz mümin olduk demeyin. Çünkü iman daha kalbinize dahil olmadı. Biz de İslam'ı kabul ettik, Müslümanlardan olduk deyin. Allah bu ayeti indirince sahabe sordu, ya Resulallah, bu ayete göre biz iman etmiş miyiz, etmemiş miyiz? Resulullah Efendimiz buyurdu ki, bunun alametleri vardır. Bunun alameti Allah bir kulunun gönlüne iman nurunu indirirse, o gönül latif sahralar gibi genişler. Kalbi genişliyor önce. O kişi Allah'ı sever, Allah için sever. Allah'ı sevdiği için Allah'ın sevdiğini sever. Başka bir alameti de bu imandan sonra o küfre düşmekten, bu imanı kaybetmekten, ateşe düşmekten korkar gibi korkar. Bu imanına, Allah'a olan bu sevgisine öyle sarılır. Evet. Demek ki mümin olabilmek için Allah ile Allah'a iman etmek gerekiyor. Allah'ın isimlerini sevmesi gerekiyor ki o isimler onda tecelli etsin. Sevmezse tecelli etmez. Allah'ı ne kadar sevdiyse, Allah'ın isimlerini ne kadar sevdiyse, Allah'ın o güzelliği o kadar onda tecelli eder, üzerinde görünür. Sadece bu bir görüntü değildir. Hayatı yaşarken Allah'ın o isimlerine göre kullarına, mahlukata muamele eder. Nasıl mesela?
Birinde Allah'ın Rahim ismi tecelli ederse insanlara rahmetle muamele eder. Allah'ın Hakim ismi tecelli ederse hikmetle bakar, Allah'ın koyduğu yerde onu görür, ona göre muamele eder. İnsana Hazreti insan olarak muamele eder. Eşyaya eşya olarak, hizmetine verilmiş bir madde olarak muamele eder. İnsan şerefini malından, mevkisinden almaz. O mal, o mevki eğer Allah yolunda sarf ediliyorsa, yani insana hizmet ediyorsa, hizmet ettiği kadarıyla değerlidir, kıymetlidir. Ne buyurdu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam? Eğer Allah katında dünyanın sivrisineğin kanadı kadar kıymeti olsaydı, Allah onu kafire vermezdi. Kendisine isyan edenlere, inkar edenlere vermezdi dedi. Allah katında dünyanın sivrisineğin kanadı kadar değeri yoktur dedi. Hatta sivrisineğin bir kanadı kadar dedi. Ama bir de ben müminim, ben Müslümanım deyip dünyaya verdiği kıymete bir bakalım. Bir insana bakarken malına, mevkisine göre ona kıymet değer veriyor. İşte bu hikmetle bakış değildir. Bu zulümdür. Dünyayı, dünya hayatını, dünya malını insanın üzerinde tutmuş. İnsanın kıymetini malına göre, mevkisine göre ölçüp biçiyor. Bu Allah'ın Hakim ismine iman etmemiş demektir. Allah'ın Hakim ismine iman etmediği için Allah'ın Hakim ismi onda tecelli etmemiş, hikmetle bakmıyor. Dolayısıyla hikmetin zıttı zulümdür. Zulmediyor. Kendine zulmediyor, insana zulmediyor, eşyaya da zulmediyor, maddeye de zulmediyor. Onun hizmetinde olması gerekirken onu put haline getiriyor. Hakim olabilmek için Allah ne buyuruyordu? Yasin vel Kur'anil Hakim. Yasin, ey insan demektir. Hikmet dolu Kur'an'a andolsun ki, yemin olsun ki. Allah Kur'an'ın hikmet dolu olduğunu söyledi. O zaman eğer biri hikmet ehli olmak istiyorsa, hikmeti anlamak istiyorsa neyi anlaması lazım? Kur'an'ı anlaması lazım. Allah'ın ne söylediğini, ne söylemek istediğini anlaması lazım. Dinini Rabbinden öğrenmesi lazım. Kendini Rabbi onu nasıl tanıtmışsa öyle tanıması lazım ki gerçekten tanısın, tanımış olsun.
Yoksa zahiri bir gözle kendine bakıp ya da birilerinin anlatmasıyla, öğretmesiyle ben insanı tanıdım demek, insanın kendisine, insanlara yaptığı en büyük zulüm olur. Evet. Hikmet, Allah'ın bak dediği, gör dediği yerden bakıp görmektir. Eğer biri Allah'a göre bakmıyorsa, Kur'an'a göre bakmıyorsa, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nazarıyla nazar etmiyorsa, Allah'ın nazarıyla nazar etmiyorsa, bu durumda o hikmetten mahrum kalmıştır. Kendini anlamaktan, tanımaktan mahrum kalmıştır. İnsanın kendisine hikmetle bakması, Allah'ın onu koyduğu yerde durması demektir. O yerde durup Allah'ın emrettiği gibi, sevdiği gibi, istediği gibi, muradına göre hareket etmesi, yaşaması demektir. Yani Hazreti insan olarak durup, Hazreti insan olarak yaşaması demektir. Eğer biri hikmetle bakarsa, hayatın bir imtihan olduğunu anlar. Evet, Allah dünya bir imtihan yeridir. Geçici bir hayattır dedi. Ebedi olan hayat Allah katındadır dedi. Ebedi olan ahiret yurdudur dedi. Allah müminler için cenneti tercih etmiştir dedi.